Bu Oğuz meselesi canımı sıkıyor Akif. Hastaneden haber yok mu? Ne durumdaymış?
Doktorlar umutsuz konuşuyor. Adamın yaşaması mucizelere bağlıymış.
Sofra kuruluyor. Hadi yemeğe geçelim.
Hadi.
Ben müsaadenizi isteyeyim kardeşim.
Kal beraber yiyelim.
İpek bekler.
Ya bir günde babasını beklesin ne olacak? Haber edersin.
Tamam, ararım ben onu o zaman.
Hadi.
Hasibe. Yemek ne zaman hazır olacak?
Birazdan hazır Ceyda Hanım.
Hasibe Hanım, bir tabak daha koyar mısınız sofraya? Akif kardeşimiz de bizle yiyecek.
Tabii, olur Dilan Hanım.
Misafirimizi ailecek ağırlayacağımızı düşünmüştüm.
Akif zaten aileden. Otur Akif.
Ay Tolga Bey, vallahi aklımda o kadar çok soru var ki ben birazcık başlayayım diyorum yavaş yavaş.
Çalıştığım yerlerden çıkar umarım.
Ay o sizin çalışmadığınız yer mi var Allah aşkına? <laughs> Öyle değil mi anneciğim? <clears throat> Şimdi ben hayırlısıyla çocuğumu kucağıma aldıktan ne kadar süre sonra ona kitap okumaya başlamalıyım hocam? Ay kusura bakmayın ben size böyle hocam diyorum ama.
Nasıl isterseniz öyle hitap edin lütfen. Kitap meselesine gelince 3-4 aylıkken bile kitap okumak öneriliyor.
Biraz erken değil mi? Ne anlar bebek?
Tabii kelimeleri anlaması mümkün değil ama ses tonunuzdaki değişiklikleri bile fark ediyor bebekler. O ses tonu ya da ritmi rahatlatıcı gelebiliyor onlara. O yüzden konuşmayı öğrenene dek ne kadar çok kelime duysa o kadar faydalı.
Ay çocuğumuza renkli renkli bir sürü kitap alırız Tarık.
Kesinlikle renkli, şekilli, hatta dokulu kitaplar çok ilgilerini çekiyor.
Toplantı nasıldı Tarık?
Görüştüğümüz şirket pek içime sinmedi. O yüzden bu işi kendi aramızda hallederiz diye düşündüm.
Olur.
Karabey şirketi olarak biz yapalım bu işi.
Tamam, yetki sende.
O zaman Tolga Bey, biraz daha özel hayat diyelim mi? Mesela evli misiniz?
Hayır, bekarım henüz.
Aa, öyle mi? Demek ki henüz karşınıza sizin gibi eğitime gönül vermiş bir kadın çıkmamış. Ama inşallah en kısa sürede doğru kadınla karşılaşırsınız.
Teşekkür ederim iyi dilekleriniz için.
Rica ederim. Bakın benim kalbim çok temizdir. Ben bir şey diledim mi 2 güne kalmaz Allah hemen onu bana verir. Bu defa da sizin için diledim.
Hasibe Hanım. Yemek hazır mı?
Tabii tabii, hazır Baran Bey.
Buyurun.
Buyurun. Tekrardan çok teşekkür ederim. Harika bir akşamdı.
Biz teşekkür ederiz. Yarın müsaitseniz diğer projenizi de dinlemek isteriz.
Memnuniyetle.
Aklınızda öğretmen kadrosu vardır diye düşünüyorum.
Olmaz mı? Bugüne dek birlikte çalıştığım çok iyi eğitimci arkadaşlarım oldu. Onun dışında da alanda adını duyduğumuz, projelerini takdir ettiğimiz isimler de var. Hepsiyle ilgili genel bir sunum yapmak isterim.
Çok seviniriz.
O halde yarın görüşmek üzere diyelim.
İyi akşamlar Hulusi Bey.
İyi akşamlar Baran Bey.
İyi akşamlar.
Başka alternatiflere de bakacağız demiştik. Nereden çıktı bu proje işi?
Baran, önce projeyi görelim istedim. Biliyorsun Tolga Bey çok başarılı bu konuda. Telefonda başka teklifler de var dedi. İnşallah kaçırmayız.
İstersen gidip adama yalvaralım bizimle çalış diye.
Yok canım, o kadar da değil. Bunlar yemekte de bir tuhaftı. Bir sorun var bence.
Akif.
Ben bir hata yaptım Dilan.
Nasıl bir hata?
Bizden olmazdı. Akif'le benden yani. Bunu fark ettim ve geri döndüm o hatadan.
Ben buna inanmıyorum.
Nasıl yani?
Yanlış anlama. Elbette kendini, duygularını, hepsine hakim olabilirsin. Buna sözüm yok. Ama bazen kaygılar ve korkular ele geçiriyor insanı.
Hayır, öyle bir şey değil.
Peki, o zaman niye üzgünsün böyle? Üstünden büyük bir yük kalkmış gibi gözükmen gerekirken niye acı çekiyor gibi gözüküyorsun?
O şeyden mahcup hissediyorum ona karşı. Duygularıyla oynamışım gibi.
Ama Akif şu an burada değil ki.
Yani?
Yani mahcup hissettiğin kişi burada değil. Biz kız kıza konuşuyoruz şu an. Ama sen yine üzgünsün. Kusura bakma. Ama mahcubiyetle üzüntüyü ayırt edebiliyorum Berfin. Sende başka bir şey var. Ve ne olursa olsun insan sevdiğinden vazgeçmemeli. Vazgeçeceksen bile öyle hemen kalbinden atamazsın. Seni korkutan ya da kaygılandıran şey ne bilmiyorum. Tek bildiğim aşkına sahip çıkman gerektiği. İşte o zaman tüm engeller ortadan kalkacak. Ve önüne çıkan duvarlar un ufak olacak. Göreceksin.